Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber yepyeni videodan tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomda ne yapacağım arkadaşlar? Bedava play kod nasıl alınır onu size göstereceğim arkadaşlar. İndirmeniz gereken uygulama Huntap arkadaşlar. İlk önce ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? İlk önce Play Store'ya girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Play Store'ya yazmanız gereken şey arkadaşlar, bedava play kod alın uygulamayı ve aşağı indiğinizde arkadaşlar size hemen göstereceğim, ismini yazabilirsiniz. Tıkladığımda şöyle arkadaşlar, Huntap gerçekten çok iyi bir uygulama olduğunu size garantisi de verebilirim arkadaşlar. 1 milyon tane insan bu uygulamayı kullanıyor. Yorumlara da baktığınızda indirmeniz veren gerektiğini size söylüyor zaten arkadaşlar. Hemen çıkalım buradan arkadaşlar. Uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Şu an Agree'ye tıklıyorsunuz. Let's go diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz ilk oyuna başladığınızda arkadaşlar size tamı tamına 5000 tane coin veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu 5000 tane coin arttırmanız için size burada görevler var arkadaşlar. O görevleri yapmanız gerekiyor. Oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Peki siz bu görevleri yaptınız arkadaşlar. Bu paranızı nasıl alacaksınız? Göstereyim 2 dakika arkadaşlar. Şurada arkadaşlar Cost Code yazıyor böyle. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar o paranızı neye yatırabilirsiniz? Burada size gösteriyor arkadaşlar. Eğer bunlar galiba Amerikan parası. Galiba böyle arkadaşlar, Amerikan parası 22 dolara Play Store'a gift card alabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de Amazon gift kartı da yatırabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bunun olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Toruk Play yazıyor. İsterseniz buna yatırabilirsiniz arkadaşlar. Ben size bu uygulamanın garantisini veriyorum arkadaşlar. İndirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer oyununuza para yatıramıyorsanız bunu yaparak oyununuza para yatırabilirsiniz. Özellikle insanlar Brawl Stars'a para yatırmak istiyor arkadaşlar. Çekilişte açıklayacağım arkadaşlar. Bari çekilişi videoda açıklayayım. Ayrı bir videoda açıklayacağım birazdan arkadaşlar. Uygulama bundan ibaret arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.